O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese iyi akşamlar. Bugünkü ikinci çekimim, iki, iki çekimim de aynı sitede oldu arkadaşlar. İki tane üç artı bir dubleks daire tanıtmaya geldim. İkisi de full eşyalı. Birisini özellikle arkadaşım, çok sevdiğim kardeşim dedi ki abi akşam üzeri gel, gün batımını seyret, drone görüntüleri al. Ki öyle de yaptım. Güzel drone görüntüleri aldım. O gün batımını size videonun sonunda seyrettireceğim. Evinden de gerçekten şu an mükemmel bir deniz manzarası var. Buyurun siteye girelim. Sitemiz Akbük'te benim en sevdiğim sitem arkadaşlar. Evet. Gerçekten dört dörtlük bir site. Konum itibariyle derseniz, havuzunun büyüklüğüyle ve sosyal tesisleriyle, yeşillikleriyle, peyzajıyla gerçekten bir tek. Ana giriş kapımız burası. Ben hemen dışarıya park ettim. Burada güzel böyle bir e, kamelya alanı var. İki tane kamelya alanımız var. Havuz zaten devasa büyüklükte. Yani baştan başa yüzene, ilk videoda da söyledim, yemek ısmarlıyorum gidip gelene. Kocaman bir havuz. seksen metreden fazla herhalde var. yetmiş beş seksen metre sadece havuzun uzunluğu. Burada ufaklıklar için havuz var. Küçük bir adaları var onların da böyle. Survivor adası. Köprüyü zaten Sülün Osman'dan satın aldık bugün. Ben de aldığım fiyata satıyorum. Adam Boğaz Köprüsü'nü satmıştı. Biz niye bunu satmayalım? Köprüler de satılık <laughs> arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ufaklıkları rahatsız etmeyelim. Burada güzel bir kamelyamız var. Hemen ileride bir tane daha kamelyamız var. Çok güzel barbekü alanı var. Var da var. Yukarıya çıkayım. Ben oradan daha net böyle anlatayım. İnsanları rahatsız etmeden. Buyurun geçelim. Ana girişlerimiz böyle. Girişler arka taraftan oluyor. Ön taraflar sosyal tesisler. Zemin katlarda eğer daireniz varsa oradan zemin katlara da girişler mevcut. yedi yirmi dört güvenliğimiz var. İlk videoda aylığı ben aidatları söylemeyi unuttum sanırım. Ee, yeni toplantıdan sonra sekiz bin kaç lira olmuş? sekiz bin beş yüz lira yıllık. Evet, buradan böyle bir basamak çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane basamağımız var arkadaşlar. Hemen yanımızda sadece bir komşumuz var. Buyurun içeriye. Evet, ana giriş kapımızdan sonra hemen burada bir antre alanımız var. İlk başta sol tarafta güzel çift kişilik bir yatak odamız var.
Bu arada evimiz böyle full eşyalı olarak geliyor. Perdeleri falan filan, klimalar, her şey mevcut. Herhangi bir masrafınız ekstra yok. Burada şezlonglarınıza kadar var. üç dört tane şezlong var burada. Güzel, arkaya bakıyor. Bana da uzak değilsiniz. Hemen şu karşıda Ramada Otel var arkadaşlar. Evet. Yatak odası bir. Burası antre alanımızdı. Ana giriş kapımızdan sonra. Sağ tarafta böyle bir ayakkabılık vestiyer tarzında bir şey var. Yarım camla bölünmüş duşakabinimiz. Hilton lavabomuz, tuvalet falan. Artı bir tane de termosifonumuz mevcut. Burada hemen merdivenlerin altında çamaşır makinelerimiz konumlandırılıyor. Burada değerlendirilmiş yer kaplamasın diye ki gayet mantıklı. Burada da gene bir çift kişilik yatak var ama bir tane tekli yatak koymuşlar. Umarım balık tuttun Ali'cim. Ali'ye verdiğim olta, pardon Ahmet'e, Ali amca babası. <laughs> Ahmet kardeşim herhalde balık tutamamış. Tutsaydı bana söylerdi. Havasından geçilmezdi. Abi torik tuttum, kofana tuttum falan filan. Vallahi hakkını helal et. O kadar yoğunduk ki balık sözüm de vardı, gidemedik kardeşim. İnşallah bir dahaki sefere. Evet. Arkadaşımın burada iki tane evi var arkadaşlar. Birini yatırım amaçlı almıştı. Onun için değerlendiriyoruz şimdi. Buradan bir yere gitmiyor. Gerçekten siteyi de çok seviyor kendisi. Ailesiyle birlikte gerçekten çok güzel bir tatil geçirdiklerini biliyorum. Evet. Hemen yukarıya çıkalım. Şu lambalarımızı bir yakalım. Üçüncü yatak odamız, bir banyomuz ve böyle şık bir salonumuz var. Hazır böylece geliyor arkadaşlar. Her şey kalıyor. Evimizin fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L. Ödemede tabii onu ki o günkü kur neyse onu euroya çevirip arkadaşımıza takdim edeceğiz. Kendisi yurt dışında yaşadığı için o da euro ile almıştı ki hakkı. Ama fiyatımız T L. Bakın drone görüntülerini göreceksiniz. O gün batımını, o kızıltan efsane. Buradan oturup her gün bu manzaraya hakimsiniz. Çok güzel bir deniz manzarası var gerçekten. İnsanın ömrü uzar. Şurada hemen çok şahane bir kamelya var. Oturma grupları var, barbekünüz var.
Ya şöyle bir havuzu olan sitenin de böyle bir aidatının olması bence gayet normal. Gerçekten mükemmel ötesi. Şunlar hidroforlu jacuzzi sistemleri. Masaj da yapıyor arkadaşlar. Yani bakın arada adacıktan sonra şurada bir mola, hani yorulursanız şuradan <laughs> çıkın. Şurada bir oturun, dinlenin bence. O kadar büyük. Gerçekten Ramada Otel gibi ya. Otel, otel havuzu gibi maşallah. Bayılıyorum bu siteye ve ormanın eteğindeyiz. Çok güzel bir tabiatı var. Denize Akbük kumsalına, Akbük Halk, Halk plajına yürüme mesafesindeyiz. Hemen hemen dokuz yüz metre, maksimum bir kilometre. Ama evden çıkıp dümdüz aşağı iniyorsunuz. Öyle uzak bir mesafe değil. Burada çok güzel bir teras alanımız var. altı kişilik yemek masamız mevcut. Çok çok rahat oturup burada keyfini çıkartırsınız. Yan komşularımız da böyle. Hepsi çok elit insanlar, güzel aileler oturuyor gerçekten burada. Yanda oturan da benim arkadaşım. Sevdiğim bir kardeşim. Evet. Ev çok hoş. bir, iki, üç, dört, beş tane böyle bar sandalyemiz var. Çok hoş bir kahvaltı için böyle kahvaltı barı yapmışlar. Büyük bir Vestel non-frost buzdolabımız. Bulaşık makinemiz, ankastre, ocak, fırın, davlumbaz, klimalar, çamaşır makinesi, dolaplar zaten gördüğünüz kadar fazlasıyla yeterli. Her şey var. Su sebilinize kadar var arkadaşlar. Daha ne olsun? Buyurun gelin hemen girin yaşayın. Satışa hazır. Burada da ikinci banyomuz var. Bu da duvardan duvara duşakabinli, gayet hoş, şık, modern bir banyo. Hemen burada üçüncü yatak odamız. Burada da yani çift kişilik yerine tek kişilik yatak koymuşlar. Çünkü bir evi de var, bir evi daha var ya burada, onun için herhalde böyle fazla yatağa gerek duymadılar. Burada da böyle ufak bir Fransız balkon var buraya ait. Buradan da muhteşem bir deniz manzarası var. Gerçekten çok güzel. Akşam bir ambiyansı var. Sitenin ışıkları, havuzun ışıkları görmeniz lazım. Videonun sonunda zaten onları drone görüntülerini seyrederken ekleyeceğim. Gerçekten çok hoş. Böyle lüks, elit bir sitede evim olsun diyorsanız sol alt köşede numaram yazıyor arkadaşlar.
Lütfen benimle kontağa geçin. Burası da tam yetkili bir evimdir. Öyle sağda solda başkalarının çekebileceği, ilanlarında görebileceğiniz bir ev değil. Evet. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Şimdi sizleri drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Bakın salondan bile muhteşem bir manzara var. Yakalandın Ahmet. <laughs> Görüşmek dileğiyle.